Entre les rangées d'arbres de l'avenue des Gobelins, une statue de marbre me conduit par la main. Aujourd'hui c'est dimanche, les cinémas sont pleins, les oiseaux dans les branches regardent les humains.
Günaydın. Yarının vlogunda eczaneye gitmemiz lazım. Çünkü gözlerim çok yanıyor. Şimdi arkadaşım geliyor. Ona kahvaltı hazırlıyorum. Ona değil, ikimize hazırlıyorum aslında. Sonra ödevlerimize başlayacağız. Hem maketi hem çizimi bugün halletmemiz lazım. Saçım böyle bir şey oldu. Böyle. Yani dipleri çok tutmamış. Bu alnıma tutmuş. Burası iki kere boyandığı için şu tutam hatırlarsınız. Patatesi orada bıraktım geldim.
And that just don't seem right.
POV. Evimde geziyoruz. Hayır.
Be so mad.
Bence ikisi farklı farklı adalet.
Hayır. Sadece hayır diyor.
Bad. We was fucking almost missed my flight. I wasn't even tripping, I said it's alright. Goddamn, we was here last night. Wouldn't you rather get along?
Bakın.
Wouldn't you rather get along?
Beklenir.
Fucking when you hear my weed, yeah.
Ama <laughs> hocam.
Yani
<laughs> Gerçekten fazla güzel. Buradan ne yapıyorlar? İşte çocuk falan varsa tutunup sarkıyor.
evet, şey gibi.
<laughs> Maymuncuk. Olur.
Hatadan yeni bir tasarım.
Bugünün vlogunda kritik için çizim ve maketlerimize odaklandığımızdan çoğunlukla hızlı çekim almışım. Sabahtan akşama kadar sadece kritiğe projelerimizi yenilemek ve düzenlemekle uğraştık. Sanırım bu videoyu çekerken dönemin son kritiğine hazırlanıyorduk. O yüzden tasarımla ilgili büyük kararların sonuna gelip projenin işleyebildiğine emin olmamız gerekiyordu. Bir yandan da dönemin projesini son kez baştan sona açıklayayım istedim seslendirerek. İkinci sınıfın ilk döneminde özetlemem gerekirse eğimli arazide farklı kullanıcılar için konut tasarımı yaptık. Dönem başında seçilen arazilere bir gezi düzenledi hocalarımız. Onu da vlogunu çekmiştim. Başımıza geleceklerden habersiz olarak buradaki linkten ulaşabilirsiniz. Düzenlenen gezide 3 farklı boş arazi gezdik. Arazilerden birinin yanında tarihi hamam kalıntısı vardı. Diğerinin arkasında ise tarihi kaleye uzanan bir yol. İkisinin de önünde başka yapı yoktu. Sahil şeridine yakındı ve göl manzaralıydı. Üçüncü arazi ise göl ilçesinin kent kısmında kalan, çarşıyla ve ana yolla bağlantılı, direkt olarak manzara görmeyen, önünde bir sıra yapı olan bir araziydi. Ben ve başta arazi analizini beraber yaptığımız grubumda bu arazide çalıştık. Bizim arazimizin yanında bir tane tarihi konut vardı ama artık içine falan girilebilir halde değildi. Tabi bu dönemin her arazisinin ortak yanı eğimli olmaları ve konut kullanıcılarıydı.
Manzara gören arazilere 3. kullanıcı olarak yalnız yaşayan bir balıkçı, görmeyen benim arazime ise yalnız yaşayan bir takı tasarımcısı verdiler. Görmeyen deyince takı tasarımcısı görmeyen gibi oldu. Manzara görmeyen araziden bahsediyorum. Tam çok komik duruyor. <laughs> Arkadan daha komik duruyor.
Evet, haber bir insanım.
İkisinin de çalışabileceği, satış yapabileceği bir alanda dahildi istek listesine. Dönem başında bizden istenenleri anlamak ve sınıfça temel düzeyde teknik resim bilgimizi, ki resmen sıfırmış, gerçekten sıfırmış, geliştirmek çok uzun sürdü ve muhtemelen hocalarımızın da burnundan geldi. Ben birkaç hafta grup çalışmalarımızdan sonra bireysele geçer geçmez kendimi birazcık zorlu bir mentalitede buldum. İzlediklerim, okuduklarım ve inzivada hissetmem de üstüne konunca birkaç kritik kaçırmış olabilirim. Gidişatım pek iyi değildi açıkçası ama sevdiğim bir bölgede, çok da beğendiğim bir bağlamda çalıştığımız için hocama göstermesem de her hafta kendi kendime denemelere devam ettim. Her hafta proje değiştirdim, yeniledim. Tüm fikirlerimi bir dönem boyunca denemiş oldum gerçekten. Bu dönem iki ara jüri, bir eski sınavı ve bir de final jürisiyle notlandırıldık. Final jürim hariç hepsinde eksik çıktım ve tabii ki iyi geçmedi.
Ufak bir yol var. Çizim ne kadar uzun sürebilir?
İkinci ara jüriden sonra hocamın ekstra kritik vermesiyle beraber toparlamaya başladım. Ekstra kritiğe elimdeki tüm çalışmaları düzenleyip gittim ve neyse ki bir tanesini onayladığı için üstünde detaylı çalışmaya geçebildim. Bu saatten sonraki videolarda gördüğünüz eğimli ayrı 3 konutla arazime yerleştim ve artık hiyerarşiye, manzaraya yönlenmeye, yol düzenlemelerine ve mekan konumlandırmalarına çalıştım.
Hepsi çizildi zaten. Bak şöyle karalayacağım böyle hepsini. Hocam böyle yaptınız ya diyeceğim.
<laughs> Hocam buyurun, geçen hafta siz çizmiştiniz. <laughs> Siz seversiniz.
Öyle getirir mi direkt?
Ve yerlerin dışından keseceksin. Bu en alta kadar.
Pembe yolların.
Yerlerin dışından en alta kadar.
Tamam.
Buradan da evet.
Bu hizada mı?
Böyle böyle. Hatta işaretleyeyim.
Sen işaretle bence de. Riske girmeyeyim. Yanlış yaparsam üzülürüm.
Şu kota kadar alacaksın yani.
O kotu alacağım mı komple?
Alacağım.
Komple alıyorum bak.
Evet.
Sonra ağlama. Vallahi.
Tamam, sonra bir şey olmaz.
Tamam anladım ya, kesmeye gerek yok. Anladım. Vallahi anladım.
<laughs> Yine anda keseceğim. Ana maketimiz çok büyük olduğu için sadece arazimizi içeren küçük maketlerde de kritik alabiliyorduk. Ben iki tane böyle küçük maket de kullanmıştım. O yüzden ana makette oyup yerleştirmem gerekti. Bu hafta sonunda yerleşimi ve mekan planlarımı düzenlemeye çabaladım. Strüktürümü buna göre son kritikte oturtacağımız için Önceliğimi buna verdim. Benim projemin son halini ve ana özelliklerini de bir posta paylaşacağım ama arşiv ve portfolyo olarak kullandığım Instagram hesabımda paylaşmayı düşünüyorum. O hesabımı ve blog hesabımı da buraya bırakacağım. Takip ederseniz dönem içi ağlamalarımı ve sonuçlarına ben videoları senede bir editlemeden ulaşabilirsiniz. Ayrıca bu hızlandırılmış kısım sizi yanıltmasın. Hızlandırılmış videonun üstüne 30 kat hızlandırılmış hali. Gerçekten işkence gibiydi ve arkadaşıma yardımları için teşekkür ederim. Selam. <laughs> Görüşmeyeli biraz oldu. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım. Işık sizi çok rahatsız ediyor mu? Yüzümde dalgalanıyor mu? Bilemiyorum. Evin ve odanın dağınıklığı da malumunuz artık. Benim bu konuda diyecek hiçbir şeyim yok. Dün dolu dolu çekim yaptığımı ama bugün hiç çekim yapamadığımı hissediyorum. Bu kabak. Hayır ya. Yarın bakacağım, bozulmadıysa salatamı eklerim. Ne yapalım? Yeter. Bugün yaptıklarımıza bakalım mı? Acayip üşendim tripod takmaya. Premium bisküvili pastaya çevirdik bunu. Yapıldı yani. <laughs> Tamam. Maket kinda. Kritik çizimlere. Hayır, bitmedi. Vlogmas full edit bitti. Ne kaldı? Yarına text kaldı. Vlog thumbnail. Yayınladım bile ya. Vlogmas 2 aktar. Bu yarın. Bu da yarın. Bu çizim bitince. <laughs>
Et la statue m'embrasse, mais personne nous voit, sauf un enfant aveugle qui nous montre du doigt.